Mutluluğun kıyısına vardığı her an yere düşen, yine de mutlu olabileceğine inanan Azize.
Solunum gitgide düşüyor. Oksijen desteği lazım.
Kaderinin kanla yazıldığını bilmezmiş gibi mutlu sonlara inanan, inandıkça da lime lime canından can koparılan Azize. Ben bugün ölmedim.
Merhaba sevgili izleyiciler. Devran, Cemo ve Yusuf'a acil şifalar diliyoruz. Bu dizi nice sezonlar boyunca devam etsin. Eğer siz de bu dizinin asla bitmemesi gerektiğini düşünüyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın, sayımızı görelim. Yeni sezonda Devran ve Yusuf iyileşecek ve hayranların da istediği gibi, Devran'ın Azize ile mutlu bir şekilde yeniden bir araya geldiğini, Yusuf'un ise Zeliha ile huzur bulduğunu izleyeceğiz. Ancak üzücü bir haberimiz var. Cemo'nun vefat edeceği ve diziden ayrılacağı konuşuluyor. Bu karara pek çok izleyici karşı çıkıyor. Eğer senaristler izleyicilerin sesine kulak verirse, Cemo'nun kadroda kalma ihtimali hala var. Bu sırada Azize, yaşanan olayların ardından intikam yemini edecek. Devran'la kavuştuğunda, Kevi Ana'ya yaptığı her şeyin bedelini ödetmekte tereddüt etmeyecek. Eğer siz de Devran ve Azize'nin bir aile kurup mutlu olmalarını istiyorsanız, videomuzu beğenin ve sesimizi hep birlikte duyuralım. Sizce yeni sezonda Azize ve Devran'ın çocukları olacak mı? Cemo gerçekten diziden ayrılacak mı? Düşüncelerinizi yorumlara yazın, merakla bekliyoruz. Ve kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.